Merhaba arkadaşlar. Bugün yine sponsorsuz bir ürün incelemesiyle karşınızdayım. Yine Çin'den. Neden Çin'den? Daha ucuza geldiği için. Atölyem için bir ayarlı güç kaynağı satın aldım. WANPTEK marka. Kutudaki beyaz, ben siyah aldım, aynı şu renkte. Siyah tercih ettim. Çabuk kirleniyor, şey oluyor diye. Bugün elime ulaştı. Şöyle kutu açılımını gerçekleştirelim. Şöyle çok fazla korumayla gelmedi. Ama görünen o ki herhangi bir fiziksel bir şey yok. Şöyle 220 kablosu, kullanım kılavuzu, krokodilleri, kutu, başka bir şey yok. Bu tarafta şöyle bir şey, ekran. Arka tarafı bu şekilde. Raporlarını atalım. Bir tane poşet ve Production Certification, yani garanti belgesi gibi bir şey. Evet, bunu atalım. Ürünümüz bu şekilde. WANPTEK TPS3010 0 30 volt 0-10 amper ayarlı. Programmable DC Power Supply diye geçiyor. Bu ne için gerekli? DC 30 volta kadar, sıfırdan 30 volta kadar gerilim, sıfırdan 10 ampere kadar akım ayarlayıp testlerimizi yapıyoruz. İnternette arkadaşlar içini açmış. Ben içini açmakla uğraşmayacağım. Devresi güzel. Herhangi bir sıkıntısı olacağını zannetmiyorum. Bu şekilde çıktı. Kullanım kılavuzu tabii İngilizce, Türkçe değil. Security profil. CV Voltage Stability, yük stabilitesi, Effective Value CC. Bunun özelliği OCP switch'i var. OCP yaparsanız Overcurrent Protection. Bu size akım koruması sağlıyor. Ayarladığınız akımın üzerine geçtiği zaman çıkışı kesiyor ve şey yapıyor.
Type-C var, hızlı şarj özelliği olan, destekleyen. Type A var, o da hızlı şarjı destekliyor. Ground terminal var şu önde. Eğer çalışacağınız kart antistatik bir özelliği varsa buraya bağlayıp kendinizi topraklayıp kartı öyle müdahale edebilirsiniz. Özellikle şey olarak kutu açılışı bu şey olarak bu şekilde şu naylonu da çıkartalım artık. Yani bu gerek var mı? Yok. Evet. Çizimler inşallah. Bunda ben böyle şeyleri kullanıp kılavuzun içerisine koyup muhafaza ederim. Kutusunu uzunca bir süre muhafaza ederim. En son artık sonradan sonra çıkartırım ben bunları. 3 girişimizi şuradan ayarlayalım. Çıkarttık. Evet, öncelikle şurayı ayarlayalım. Şurada 230 volt, 110 volt seçicisi var. Onun 230 volt olmasına dikkat edin. Değilse açtığınızda devreyi havaya uçurabilirsiniz. Zannetmiyorum havaya da uçacağım da öyle diyorlar. Şurada power düğmemiz, OCP butonu, volt amper seçimi ve çıkışı açma olarak 4 tane düğme var. Bir tane de encoder var. Tık tık tık. Biraz aralıkları açık hissediyorsunuz. Power'ı açalım. Bakalım nasıl bir şey çıkacak. Evet. 5 volt 0.2 bu şekilde ayarlamış da böyle. Akım şuradan akıma geçiyor. Şuradan voltaj. Üzerine encoder'ın üzerine bastığınızda 31 volt. Bastığınızda seçiyor. Yani kademelere geçiyor. O böyle 10 10 0.10, bu şekilde de 0.01 şeklinde düşürüyorsunuz. 31 volta kadar geliyor. Akıma geçelim. O da 10.20 ampere kadar akım. Şu anda kapalı. Şöyle açtığım zaman şu anda buralarda herhangi bir şey yok. Kontrol edelim.
DC voltaj. Şöyle kontrol edelim. Şu artı yanlış bağlama arkadaş. Şu eksi, şu anda çıkış yok. Herhangi bir çıkışı yok. Eğer şu düğmeye basarsam ondan sonra çıkış vermeye başlıyor. Şu an çekilen bir güç yok. 31.13-14 volt olarak gösterdi. Şu dedi bahsettiğim OCP, eğer herhangi bir akım sınırı koyduğunuz zaman şu düğmeye basarak devreye alıyorsunuz. Bu bu şekilde. Bunu bir yerleştirelim önce. Evet, cihazımızın atölyedeki yerleşimini yaptık. Şimdi yeni kapattığım için şeyi voltmetreden krokodillerini bağladım. Sen beğenmediğim yana bir şu krokodillerin ucuna basılan ay pabuçlar biraz yukarıya getirdiğimiz zaman şurada açma kapama düğmelerini engelliyor. Siyah olunca biraz atölyem bu şeyde, gerçi elle alışılır bir süre sonra da siyah tonları biraz şurada belli olmuyor ama görüntü olarak çok güzel. Masamda da çok fazla yer kaplamadı. Küçük, fazla şey değil. Onun üzerine illaki bir şeyler yerleştiririz. Şimdi 31 volt dedik. Akım korumalı dedik. Zaten bu tür bir cihazlara ihtiyacımız var. Evet. Bunu şu şekilde 12 volt ayarlayalım. Evet, hobi olarak uğraşıyorsanız kendinizin yapabileceği, kendinizin yaptığı güç kaynaklarını kullanabiliyorsunuz. 0-200, şu 300 ayarlayalım. 12 voltu her taraftan bulursunuz. Ayarlayalım 300'e. Eski nesil güç kaynaklarında bunu gücü çekmeye başladıktan sonra akım ayarı yapabildiğiniz için bunun programlanabilir özelliği bu. Önceden ayarlayıp sonradan gücü açtığınızda daha faydalı oluyor. 12 voltu 24 voltu şöyle switch mode güç kaynakları var. Yani gördüğünüz gibi bu bir 12 volt. 12 volt 120 watt. Yani 10 amper çıkışı var. Buna bağladığınız bir cihazı 10 amper çıkışta, evet bunlarda da bir kısa devre koruması küçük çaplı altyapıda en alt seviyede bir kısa devre koruması var ama Çok fazla değil. Test ettiğiniz şeyde, tamir ettiğiniz, test ettiğiniz üründe bir kısa devre olduğu zaman 10 amperin hepsini de verecek. Buyurun, şöyle bir tane server 3 boyutlu yazılım için satın aldım bunu. Neymiş? Output 12 volt 47 amper. 47 amper direkt olarak şeye verir. Kullandığınız cihaza ne kadar güç istiyorsa onu verir. Sistemde herhangi bir koruyucunuz yoksa cihazınız, yaptığınız alet cayır cayır yanana kadar şey yapar. Şimdi burada akım sınırını verdiğimiz zaman örnek olarak akım sınırı verdiğimiz zaman belirlediğimiz akımın üzerine çıktığında o artık, şimdi bu 24 voltluk bir, evet, gücünü açmadık gerçi de. Şimdi açtık, 12 volt. 12 volt çıktı. Akım çekmiyor. Neden? Bu 24 voltluk bir ampul. Ampul bağladık. Ampulü göstermemişiz. Şimdi kapatalım tekrar. Gücünü getirelim. 24 voltumuzu ayarlayalım. Bir süre bekledikten sonra yanıp sönme bitiyor ve ayarlanmış oluyor. Şimdi 24 voltumuzu açtığım zaman gördüğünüz gibi 118 amper çekti. Ben bunu 0.300 ampere ayarlamıştım. Ne kadar çektiyse. Ben eğer gücünüz şuradan akımı ben 0.300'dü. Bunu 0.100'e ayarladığım zaman current fazladan çektiğini söyledi. Lambasını yaktı. Voltajını düşürmeye başladı. Akım şey yaptıkça gerilim çökecek ama akım vermeye devam edecek. Eğer ben OCP yaptığım zaman direkt OCP lambasını yakarak devreyi koruyacak. Yani devrede bir kısa devre var. Herhangi bir yerinde kısa devre var ya da çok akım çekiyor. Sen istediğinden daha fazla bir akım çekiyor diye korumaya alacak. Yani başlangıç seviyesi şey değilseniz atölyenizde bulunması gereken bir şey. Bunu tekrar gücünü kesip akımını ayarlayalım.
120 amper. Verelim tekrar şeyi. Işığını verdi. Bakın daha fazla ilk anda aşırı çektiği için hemen direkt korumaya geçirdi. Kapatalım. Akımımızı 130 diyelim. 140 diyelim. Tekrar verelim. Yine korumaya geçti. Çünkü ilk anda çok çekiyor. Onu güzel şeyini ayarlamak gerekiyor artık. 150, 160, 200 ve yapalım bunu. Verdik. 0.120 çekiyor. Ancak bu ilk anda çok fazla yüke girdiği için daha fazla pik akımı çektiğinden o zaman OCP'ye geçirdi. Ona göre bir akım şey vererek, deneyerek, ölçerek bunu sağlarsınız. 0.2.9 watt gücü varmış iki tanesinin. Bu şekilde. Daha sonra şurada 12 voltluklar var. Bunu deneyelim. Ayrıca şu ürünü de göstereyim. Kablo soyma aparatı. Atölyeme aldığım en faydalı şeylerden bir tanesi de bu. Kablonun ucunu keskiyle fazla ezdirmeden. Çıkışı kapatıyorum çünkü bu 12 volt. İşte bunun kapatma özelliğinde bu şey var, faydası var. Kapatabiliyorsunuz gücü. Arkadaş gözlüğümü neden getirmezsin? Evet. Ayarlayalım gerilimimizi. 12 volt ayarladık. 0.200 amper, 200 miliamper açıyoruz. Yine bak OCP'ye geçti. Demek ki bu diğerinden daha güçlü bir 300 diyelim. Yine OCP. Yine fazlası.
0.400 verdik. 0.272 diğerinden daha yüksek bir watt değerine sahip. Daha yüksek bir akım çekiyor. Biraz daha parlak yanıyor diğerinden, ötekinden. Biraz daha parlak bir şey çekiyor. Bir de bunun şey olarak deneyelim. Bunu görelim. Akımını düzgün ölçüyor mu? Amper kademesine geçirelim. Eksi oradan verdik. Bakalım. Akım değeri de 270 hemen hemen doğru şeyi veriyor. 270 ölçü aletimiz 274, o da 273 olarak şeyi veriyor. Neredeydi bunun ışığı şu. Yok, bu holdmuş. Evet, ışığı 0.275 amper metresinde test etmiş olduk. Işığımız yanıyor. YouTube'da bayağı bir inceleme videosu çeken arkadaşlar olmuş. Onlardan izledim. Atölyemin gerçekten böyle bir alete ihtiyacı vardı. Voltaj enjeksiyonu gibi şeylerde daha küçük voltajları ayarlayıp test edebilmek için cihazları. Bugünlük bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Satın alma linki isteyen olursa aşağıda açıklamalara yazarım. İyi akşamlar.